Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar BİM'e geldik. on iki Nisan ürünlerinin ürünlerinin hepsini bulduk arkadaşlar. Sizlere bunları göstermek istiyoruz. Erkenden çektik. Bizim BİM'e erkenden gelmiş. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. O zaman otuz, otuz altı bine doğru gidiyoruz arkadaşlar. kırk bin olmayı istiyoruz. Lütfen butonlara basalım. Videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. O zaman geçelim videomuza. Nisan'ın ürünleri fiyat, fiyatları on beş T L.
on beş lira. Buraya erkenden yapmış. Şunu tutayım mı? Ay şurada düşecek galiba.
Tut tut.
Dur dur.
Düşmez düşmez. Bak.
Baksana. Bu da yirmi iki buçuk lira.
Hmm, en güzeli bunlar ha. Bunlar güzel aslında. yirmi iki buçuk.
Cam çerezlik kase yirmi iki buçuk lira bunlar da.
Bunlar da güzel.
Şöyle faraş ve sabunluk çeşitleri var. Bunlar da on dört buçuk liraymış. Bunlar da yeni gelen ürünlerden arkadaşlar. Bunları da göstereyim sizlere. Şöyle farklı renkleri de var.
Şu.
Şunlar var.
Ha, kırmızı da var. Pembe var. Dur onu da göster. Bak pembe de var.
Süngerli cam silecek varmış. yirmi dokuz buçuk liraymış bu da.
Ha, ne güzel. Bunlar çok ihtiyaç olan bir şey aslında var ya. Alınabilir. Bunlar da güzel. Şöyle kovalar var.
otuz yedi buçuk lira bunlar da.
Bak. Şöyle göstereyim size. Bunlar da on iki Nisan ürünleri erkenden gelmiş.
otuz iki doksan fiyatları.
Bizim BİM'e. Şunları göstereyim bak şöyle. Şöyle rengi var.
Farklı renkleri de var.
Ha, güzelmiş baksana. Dur. Şunları da göstereyim bak, şu renkler çok güzel.
Aa, mavisi de çok güzelmiş.
Çok güzel. Bayıldım bunlara bak. Bunlar
Fırçası var. Bu da yirmi yedi buçuk liraymış.
dur şuna bakalım. Şöyle. Bayağı bir şeyler gelmiş bu hafta.
Hı hı. Şöyle saklama kapları var bir Ahmet'in on iki buçuk lira.
Hmm, bu şekilde.
Bunlar da on iki Nisan ürünleri doksan dokuz lira. Buraya erkenden gelmiş, size gösterelim.
Ay çok güzel.
Çok güzel erzak kapları. Bak şu tepesini de göster şöyle.
Mika. Çok güzel. Vallahi.
Vip Ahmet'in bir ürünüymüş zaten. Kaç mililitre? üç nokta iki litre. Buraya erkenden gelmiş, sizlere hemen gösterelim istedim.
Nisan, Nisan on iki doksan bunların da fiyatları.
on iki Nisan ürünleri bunlar da yirmi yedi doksan.
yirmi yedi doksan pardon.
Hı hı.
Ne güzelmiş baksana.
Şöyle farklı rengi var mı diye bakıyorum.
Yok yok.
Yok. Bunları da gösterelim sizlere.
Dur dur var farklı rengi. Bak şöyle şöyle.
Şöyle. Neler var? Bunlar ne ya? Kalorifer peteği fırçası yirmi yedi buçuk lira.
Kalorifer temiz. Tamam onlar da çok güzel.
Çiçek sulama kuğu fil. Bunlar da kırk dokuz buçuk lira. Ha, bunları şokta da göstermiştim.
Evet evet. Bunlar şokta da vardı. Bak şöyle göstereyim size.
Ortadan açılır kapaklı çöp kovası kırk dokuz buçuk lira.
Bak boyutları da şöyle. Şöyle bir tanesini şey yapayım göstereyim de.
Bak şöyle. Bu da on beş, on iki Nisan ürünleri on beş T L'ymiş ama bak ne kadar güzeller ya.
on iki Nisan ürünleri.
Değil mi?
altı yüz elli C C.
Harika baksana. Bak bunlar da
on bir buçuk lira. Yine bunlar da on iki Nisan'da gelecek ürünlerden.
bunlar da yeni ürünlerden on iki Nisan ürünleri. Bak onun farklı rengi.
Bunlar üç yüz elli C C. Deminkiler altı yüz elli idi.
Hmm. Şöyle rengi de var. Şunu da size bir göstereyim. Poşetlemişler. Şimdi tekrar onları koyacağım poşete.
Hı hı.
Bu rengi de güzelmiş bak.
Evet.
Bunlar
Burç var. L'ymiş bu.
Hı.
Fiyatı da yetmiş dokuz liraymış.
Bak ne güzel. Şöyle bak. Vakumluymuş bu. Bunu da bakalım şöyle.
Fon perdeler var. Bunlar da yüz otuz beş liraymış.
Hmm, bak. Ne güzelmiş bunlar. Bak şöyle perde e, camda.
Ölçüleri ne kadar? yüz kırka iki yüz altmış.
Ha, görünüşü de böyle.
Bu da yüz doksan dokuz liraymış.
Bu da tül perde. Ha, ne güzelmiş. yüz kırka iki yüz altmış bunun da ölçüsü. Şunlar ne?
Demlematik.
Pilav demleme örtüsüymüş.
on beş lira.
Hmm, İlginç. Ne güzelmiş bunlar. Baksana şunlara. Hani vallahi güzel. Peçete koyacağına bunları koy işte.
Hı hı.
Şöyle gömlekler var.
Gömlekler var. üç yüz kırk dokuz liraymış.
Bayağı da güzel bak şöyle. Kırılılı. Şöyle gösterelim. Şöyle pijama erkek takımı var. yüz doksan dokuz lira. S M'ymiş bedeni. Şöyle rengi de var bak. Bu, bu kaç? Yani L, X L de var. Şu güzelmiş ha. Bunlar neymiş ya?
Uzun kollu polo yaka tişört iki yüz doksan dokuz. Bunlar da kalını.
Bunlar da mı kırılı?
Hı hı.
Ha, vallahi çok güzel. Baksana. üç yüz lira değil mi?
Evet. Şöyle üçlü set var vakumlu. Bu da yüz dokuz liraymış.
Üçlü set vakumlu. elli beşe doksan, seksene doksan, doksana yüz yirmi. Hmm, bu şey. Şu penyeleri menyeleri koyuyorsun içine.
Şurada yazmalar var. Bunlar da elli dokuz liraymış.
Bakalım onlara. Ne güzel yazma. Vallahi çok güzel. Dur. Şöyle renklerini gösterelim. Lacivert var. Şöyle. Şu rengi de var bak, en sevdiğim renk. Çeşit çeşit.
Dekoratif Yusufçuk. Dekoratif kelebek pardon, otuz dokuz lira.
Ha. Hmm, şunlara bakalım.
Yapay kuş elli lira.
Yapay kuş.
kırk dokuz lira.
Şöyle bahçe seti var. yüz yirmi dokuz lira. Şunlar var. Hortum bağla, bağlantı aparatı yirmi dokuz lira. Bunları arasan bulamazsın.
Hı hı.
Bu, bu neymiş? Bunu bilmiyorum ne olduğunu.
File, fide dikme aparatıymış.
Ha, ne güzel.
yirmi dokuz lira.
Fide dikme şeyi. Şunlar var. Sulama hortum başlığı yüz yirmi dokuz lira.
Hortum başlığı yüz yirmi dokuz lira.
Bu, bu da şey e, böyle bir ip ki fide, fide bağlama teli.
Tel.
Fideleri bağlıyorsunuz ya ondan. Ya ne güzel şeyler gelmiş.
Çiçek bakım makası. Bu da elli dokuz liraymış.
Şu ikili e, jute bahçe pe, bahçe ipiymiş. Bu ne kadar?
Şu işte doksan dokuz lira.
Heh.
Şunlar da çok güzel. kırk dokuz buçuk lira.
Onlar ne kadar? Bak ne güzel.
Bir indir aşağı şöyle. Hı.
Şöyle indireyim bak. Spiral hortum seti var. on metre. Bunun fiyatı da iki yüz kırk dokuz liraymış, değil mi?
Şöyle bir tane şekerlik bulduk arkadaşlar.
Şunu da bir gösterelim size. Tutar mısın şunu? Nasılmış modeli? Bunlardan da her yere geliyor ha.
Hı hı.
Bak moda oldu bunlar. Bak ne kadar güzel. Şöyle gösterelim. Göstermiştim iki yüz kırk dokuz diye de on beş metresi üç yüz doksan dokuz, onu düzeltelim. Şu da siperi, spiral hortum seti on metrede iki yüz kırk dokuz lira metresine göre.
Şu koltuk örtüleri de yüz yirmi dokuz liraymış. yüz yetmiş iki yüz on.
Ha, onu. Bak şöyle değişik modelleri de var.
on iki Nisan ürünleri arkadaşlar. Kaşıklık, kepçe kaşık adlı on dokuz buçuk lira.
on dokuz lira mı? Ha, on dokuz buçuk lira. Bak ne kadar güzel. Plastik soket.
Yedili.
Ha, yedili a, soket çorap var. seksen iki buçuk lira. Çok güzel bunlar. Alalım bunlardan.
Cam dondurma tatlı kasesi altmış beş liraymış bunlar.
Hmm, baksana ne kadar güzeller. Bak. Çok güzel ürünler gelmiş.
Şöyle yetmiş dokuz liraya kaseler var Ramakin.
Şöyle altılı bak. Ne kadar güzeller bak.
Evet, bunlar da on iki Nisan ürünleri elli lira. Erkenden gelmiş, buraya size göstereyim.
Bak onun farklı modeli de var. Bak şurada.
Şöyle bunları gösterelim.
Bak ne güzel. Dur şunun fotoğrafını.
Aynen şöyle bir elime al anne.
Ha.
kırka altmış santimmiş.
Bak.
Sızdırmazlık bandı bu yüz yirmi dokuz liraymış.
Şu karma bantlar, köpük montaj mantığı, köpük.
on dokuz buçuk.
Ha, on dokuz buçuk.
Bu ne? Kaktüs. Bunu yukarıdan getirmişler galiba.
Hı hı.
Şöyle şeyler var.
Matkap uçları.
Matkap uçları yüz doksan dokuz lira.
Şöyle montaj bantı var.
Onun fiyatı da
Montaj bantı.
ben şöyle çekeyim göstereyim çünkü biraz karışık.
Baksana burada bir sürü var. Bu neymiş?
Evet.
Akrilik çift taraflı bant. Şu güzel oluyor. Şunlar almalı.
Hı hı. Şöyle hurçlar var.
Şurada. Bunlar da vakumlu hurç X X L doksan dokuz lira bunlar da. Şöyle e, çanta şeyleri var.
Çantalı bakımlık X L'si.
Onlar da
Onlar da seksen dokuz lira. Large'ı da yetmiş dokuz liraymış. Bak large'ı da şu.
hı, hı hı.
Large'ın boyutları kırk iki, kırk, yirmi beş. X large'ın boyutları, X X large'ın boyutları elli, altmış beş, yirmi beş. X L yok.
X L bu işte elimdeki.
Anne nerede? X X large o anne.
Bu değil mi? Ha.
Heh, X L'nin boyutlarını da bulduk. Burada. Bunları da gösterelim sizlere.
Şu üçlü set var. Bu da yüz dokuz lira bak şöyle.
Hı hı.
elli beşe doksan, seksene yüz, doksana yüz yirmi. Bak şurada ne güzel şeyler var. Koltuk örtüleri yüz yirmi dokuz lira.
yüz yirmi dokuz lira.
Çeşit çeşit. Bak ne kadar güzel çeşitleri var. Model model bak. Ne kadar güzeller. Şunlar var. Şunlar da ee, ne kadar?
Onlar sivit değil mi ya? Ama fiyatı yok.
Sivit ha. Ne güzelmiş bu sivitler. Önden fermuarlı. Ama fiyatı yok.
Hı hı. Şunları gösterelim. Uzun kollu polo yaka tişört iki yüz doksan dokuz lira. Şunlar.
Şunlar.
Aha. Köylününmüş bunlar.
Hmm, demin evet şunlar.
Evet.
Ne kadar güzelmiş kığılı. Güzel şeyler gelmiş buraya.
O ne ya? Döndür bir. Eşofman altıymış ama bunun da fiyatı yazmıyor.
Şu,
Bu yüz on lira gibi bir şey. yüz elli ya da.
evet. Bak şöyle modeli de var. Eşortman altıymış bu. Bu da güzelmiş. Ama fiyat yok.
Aynen. Şu perdeleri gösterelim. Bak perdelerin fiyatı var.
Hani?
yüz doksan dokuz lira. Evet o.
Tamam. Şöyle bak. Ölçüleri yüz altmışa iki yüz elliymiş. Ne güzelmiş. Şunlar ne?
Onlar da yazma galiba değil mi? elli dokuz lira.
Ha, elli dokuz lira bak. Siyah var. Yazma.
Bak burada bir sürü rengi var.
Ha, bak. Ben de ondan arayıp duruyorum. Şöyle bak. Öğren bayanın buraya karıştırmışlar.
Hı hı.
Ben de anlamadım ne olduğunu. Bak şöyle. Farklı modelleri var. Bak ne kadar güzel. Şöyle bak ne güzel değil mi? Bak. Şöyle. Nevres, aa bak şurada şeyi aç bakmışlar şunu.
Sivite.
Sivite bak. Gömlekler de var.
Hı hı.
Şöyle bayağı güzel bir şey.
Demlematikleri gösterelim. Nevresinin fiyatı yok çünkü. on beş lira.
on beş lira.
Bunların renkleri çok güzel oluyor.
Çok güzel. Bak. Cıvıl cıvıl. Şu gömlekleri söyleyelim.
Ha, bunları mı? üç yüz kırk dokuz lira.
Ha. Bak L bedeni var. Şöyle iki rengi var. M bedeni var. Her bedeni var. Bak şöyle tek kişilik battaniyeler var. Ee,
Skoç battaniyeymiş. iki yüz kırk dokuz lira.
iki yüz kırk dokuz lira. Bak ne kadar güzel. Şöyle renklerini göstereyim ben size.
Şöyle çift kişilik battaniyeler var.
Dur onlara da bakalım.
Bunlar da arkadaşlar iki yüz on dokuz lira.
Bak şöyle farklı renkleri de bulunuyor. Bak şöyle.
Hı hı.
Ne güzel bak.
Ben size fiyatları şöyle çekeyim. Tek kişilik skoç battaniye iki yüz kırk dokuz, tek kişilik normal battaniye şunlardan yüz yetmiş dokuz, çift kişilik battaniye iki yüz on dokuz, çift kişilik skoç battaniye iki yüz yetmiş dokuz.
Baksana şunların güzelliğine, ne kadar güzel.
Evet.
Bak şunlar da on iki Nisan ürünü. Kat, katlanır kamp sandalyesi. iki yüz kırk dokuz lira bunlar da. Bak şöyle.
Açığı da var burada.
Ha, şu mavisi işte.
Mavisi, evet.
Şu tost makinesini söyleyelim. Değişik bir markanın. bin yedi yüz liraymış.
Ne güzelmiş o da. Farklı bir ürün.
Şu mini blender seti var Hayfer'in.
bin lira.
bin beş yüz wattmış.
Hı.
Arnica'nın blender seti var.
bin yüz doksan dokuz lira.
Şöyle göstereyim içeriğini de.
Şöyle göster içeriğini. Şunlar var.
Türk kahve makinesi var.
sekiz yüz doksan dokuz lira. Bir tane Kumtel'in elektrikli ocağı var. dört yüz doksan dokuz lira. Şu çaydanlığı gösterelim.
İndirimde.
dört yüz yetmiş dokuzdan dört yüz yirmi dokuza inmiş. Bir gösterelim onu.
Hı hı.
Şurada.
Bunu size gösterelim bakalım nasılmış. Şöyle tutayım ben. Şöyle göstereyim size.
Yamuldu mu? Hı. Bu valiz var. beş yüz seksen dokuz lira. Şu büyük boyunu söyleyeyim size.
Orta boyu kalmamış.
yedi yüz seksen dokuz lira.
Orta boyu da altı yüz seksen dokuz lira.
Hı hı, orta boyda o, o şekilde. Şunlar ne? Alüminyum sahanlar var.
Nerede?
Bu, o değil mi o?
Yok.
Şunlar başka değil mi?
Aynen.
Şu tost tavası var. üç yüz kırk dokuz lira bunlar. Bunları bir gösterelim. Bak şurada büyük bir tost makinesi var. Ee, Inox tost makinesi iki bin watt. bin dört yüz doksan dokuz lira. Ne güzel bu. Dondurma kaselerine bak. Ha, onu, bak bunlar var.
yetmiş dokuz lira.
Şunlar farklı bak. Bunları da gösterelim.
Evet, bunlar farklı.
Şöyle.
Şöyle göstereyim size. Tamamdır.
Şunlar da yeni şu fırçalar.
Evet, onlara da bakalım. Şey elli beş liraymış.
on iki Nisan ürünleri onlar.
on iki.
Nisan'ın ürünü değilmiş, onu düzelteyim.
elli beş lira.
elli beş lira bunlar. Şu çerezliklere bakalım.
doksan dokuz lira. dört tane.
Şöyle dört tane mi?
Hı hı.
Ama ne güzel bak şunlar. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Şöyle. Bak. Şöyle dik, e, dikey elektrikli süpürge var. dokuz yüz doksan dokuz lira.
Şu zambak mop seti var. yüz yirmi dokuz lira bu da.
Hmm, o da güzelmiş. Bak zambak. Şöyle baskılı su kovaları var. otuz yedi buçuk liraymış bunlar da. Şöyle göstereyim bak size ne kadar tatlılar. Bayıldım bunlara. Şöyle manuel su, pom-, su pompaları var. kırk dört buçuk lira bunlar. Şöyle pedallı, e, çöp kovası var. yüz kırk dokuz liraymış bu da.
Yağsız fritöz bin yedi yüz lira. beş nokta beş litre.
Hmm, şunu da söyleyelim. Fakirin dört çeyiz seti.
Çeyiz seti.
dört ürün bir arada. üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira bu da. Şu şöyle.
Şu indirimde bak. Luxell'in Fast Fryer'ı X X Large yedi buçuk litre.
iki bin yedi yüz doksan dokuzdan iki bin dört yüz doksan dokuza inmiş bu da. Ahşap çerçeve on sekize on sekiz, yetmiş dokuz lira bunun fiyatı da. Bak şunları söylemedim. Luna saksı var. otuz dört buçuk lira şunlar. Şöyle bak. Şöyle farklı desenleri de bulunuyor.
Şunları da gösterelim. Sürgülü aspiratör dokuz yüz doksan dokuz lira.
Evet. Bak şu da in-, indirime girmiş.
Stepper adımlayıcı.
Bu da bin yüz doksan dokuzdan dokuz yüz doksan dokuza inmiş. Şöyle dikdörtgen saklama kapları otuz yedi buçuk lira.
Şöyle bak. Şu rengi de var. Şöyle kapaklı bunlar.
Evet, kapakları da arkada görüyorsunuz.
Hı hı, kapaklı. Şunlar var. Yuvarlak dikdörtgen tencere.
otuz dört buçuk.
otuz dört buçuk bunlar da. Şöyle bir tanesini göstereyim size. Bak şöyle. Bunun pembesi de var. Bak şöyle.
Çok amaçlı bıçak organizeri yetmiş beş lira.
Ne güzelmiş bunlar. Şu üçlü kulplu, kulplu badya seti var. kırk yedi buçuk lira. Şöyle tek mutfak ürünleri yirmi yedi buçuk lira bunlar.
yirmi yedi buçuk lira.
Bak şunlar. Şöyle. Bunlar da mı yeni ya? Sanki on iki Nisan ürünleri bunlar.
Bilmiyorum. Bunu bilmiyorum.
Ben gördüm, evet bunlar. on iki Nisan ürünü bunlar. on iki Nisan ürünü değilmiş. Ben öyle zannettim ama. Pardon. Şöyle. Retro, retro konsept çok amaçlı konsol. sekiz yüz doksan dokuz lira şöyle. Resimde görüldüğü gibi.
Bunlar da on iki Nisan ürünleri arkadaşlar. Cam ankastre set yedi bin T L'ymiş.
Şöyle beyaz rengi var. Size ayrıntılı şekilde gösterelim. Bak şöyle.
Böyle gösterelim size.
Şöyle bak, fırını da gösterelim. İçini falan bak. Tepsiyle şöyle ayrıntılı şekilde gösterelim. Şu da güzelmiş. Baksana. Şöyle bak. İçi. Çok güzel. Şöyle dantel görünümlü saksı on yedi buçuk liraymış. Ne güzelmiş bu.
Şöyle kızartma tenceresi var. Bunlar da iki yüz yirmi dokuz lira.
Hmm, bak onun farklı renkleri de var.
Hı hı, şöyle.
Şunlar. Aynen öyle. Burada kahvaltı setleri var. Kaç parçaymış bu? dokuz parça.
üç yüz doksan dokuz lira.
Bak bunlar benim sevdiğim şeyler. Şöyle bir gösterelim. Bak ne güzel. Şöyle gösterelim. Size ayrıntılı şekilde. Bir de onun büyüğü var herhalde. Ha yok.
Yok.
Bunlardan var işte.
altı tane bundan var. Bir tane şu büyükten, iki tane şundan.
Aynı. Şöyle koyalım tekrar.
Tam olarak bu şekilde arkadaşlar.
dokuz parça toplam.
Hı hı.
Gayet de güzel.
Şöyle altılı çay tabakları var. Bunlar da yirmi yedi buçuk liraymış. Bunları da göstereyim. Şöyle.
Şu ne ki?
Karnıyarık tenceresi Şef'in üç yüz on dokuz lira.
Hmm, bunu da bir gösterelim. Bak ne güzel tencere, ne güzel tencere.
Hı hı. Bak bu da bu şekilde.
O ipler şunu.
Şu ipleri gösterelim.
Tamam.
Bunlar da elli yedi buçuk lira.
Bak ne kadar güzeller. Şu renklerine bayıldım, bayıldım.
Hı hı.
Çok tatlılar.
Çok güzel renkleri var gerçekten.
Bak şöyle bak.
Bak şöyle yarım fermuarlı pol- polyester sivit erkek. Bunların fiyatını bulduk sonunda yüz doksan dokuz liraymış.
Sonunda bulduk yani.
Şu da yüz doksan dokuz liraymış.
Şunlar da yüz doksan dokuz lira. Bak şöyle renkleri var.
Sonunda bunların fiyatlarını da bulmuş olduk. Şu jakarlı hırka erkek, bu da yüz doksan dokuz liraymış.
İyi, bunu da bulduk.
Fiyatını bulmuş olduk.
Ne güzelmiş şakarlı. Bak kadın doksan dokuz lira, bak şöyle. Nasılmış bu? Bir bakayım bakayım. İçinden belli olmuyor. Bak şöyle.
Şöyle gösterelim. Siyah tişört.
Şöyle bak. Beyazı da var onun.
Hı hı. Cüzdanlar var doksan beş lira.
doksan beş lira bunlar.
Hı hı.
Ne güzelmiş. Şunlar var.
Makyaj çantaları kadife yüz on dokuz lira.
yüz on. Küçükleri, büyükleri de var bunun. Küçük.
Ha bak bu yüz on dokuz lira, şu büyüğü yüz otuz dokuz lira.
Heh.
Tamam.
Boy boy. Bak.
Hı hı.
Bunu da söyleyelim de.
Şöyle göstereyim. Seyahat çantası var. Bu da doksan dokuz liraymış.
Şu makyaj çantası mı?
Evet, o da büyük boy yüz on lira galiba. Ya da orta boy mu doksan beş lira. Ya yüz on ya doksan beş.
Hmm. Aynen. Onun büyüğü de var, küçüğü de var. Bak.
Ha tamam.
Şöyle bak.
Şu doksan beş, şu yüz on.
Şu büyüğü de yüz on dokuz. yüz on mu?
Evet.
Hmm, ne güzel çantalar var burada. Şöyle.
Çocuk pijama takımı var yüz doksan dokuz liraymış.
Bir bayan pijama mı var?
Evet, pijama takımı kadın iki yüz otuz dokuz lira bu da.
Bu da güzelmiş. Bakayım nasılmış bir bakalım. Vallahi güzel. Tam yazlık. Bak. Arasam bulamazsın. Şey S M.
Hı hı.
Seti değil mi bu?
Evet.
Kahvaltı seti Benante kahvaltı seti on iki parça dört yüz on dokuz lira. Bak. Bunları da bir gösterelim. Bunlar da güzel. Şöyle al bak. on iki parça bu, biliyor musun? Bak. Ne tatlı, şöyle küçükleri de var. Şöyle büyükleri var bak. Şöyle. Şunlardan iki parça var. Şöyle. İki mi üç mü? Dur.
üç.
Bunlar üç tane. Şunlar var.
altı tane.
Altı adet. Bir de şöyle büyüğü var. Dur. Büyüğünü de göstereyim.
Hı hı.
Gayet güzel ürünler. Ben beğendim bunları. Şöyle tekrar koyalım yerine. Emsa'nın Alfa tenceresi var. Ne kadarmış o? beş, beş yüz doksan dokuz lira.
beş yüz doksan dokuz lira.
Kaç santim? yirmi altı santim. Dur bir bakalım nasılmış. Şöyle açıp bakalım.
Şöyle bakalım. Bak şurada var fincan. Dur, onlar değil mi?
Onlar değil. Hı hı. Bunları gösterelim size.
Bak şu tencereyi göstereyim. Şöyle. Şöyle poşetini alsana. Bak. Gayet de güzel.
Şöyle alüminyum sahanlar var. Bunlar da iki yüz yirmi dokuz liraymış. Buna da bakalım. Şöyle açık zaten.
Tamam, şöyle bir bakalım nasılmış. Gayet de güzel bir sahan. Kaç santimmiş o? on sekiz santimmiş bu.
Hı hı. Bak şöyle bal kavanozu var. Bu da kırk dokuz buçuk liraymış.
Hmm, bir tane kalmış orada.
Porselen tabak çeşitleri de otuz yedi buçuk lira.
Tamam, şöyle bak bir tane. Bunlar da Nisan'ın on ikisinde değil mi?
Değil.
Ha, tamam.
otuz yedi buçuk lira bunlar da.
Tamam.
Şu bardakları söyleyelim. Desenli meşrubat bardağı.
Tamam. Bak bunları da bir gösterelim.
Ayaklı pardon. doksan dokuz lira.
Allah Allah.
Çıkmıyor mu?
Dur bunu çıkartmayayım. Bu zor çıkacak. Nasıl koymuşlar ki anlamadım ki.
Üst üste koymuşlar galiba.
Heh, çıktı. Heh.
Hı.
Çıkarttım çıkarttım. Güzel ama.
Şöyle göstereyim.
Şöyle.
Bir de şu espresso fincanları var. yetmiş dokuz lira. Onları gösterelim.
İyi, bunlar kalmış. Hayret, almamışlar. Şunlar. Bardak.
Bir de farklı bir çeşidi daha var.
Tamam, ona da bakalım. Çünkü hiç bardak kalmıyor.
Hı hı.
Biz bunları bulabildik. Şöyle X'le rattan koltuklar var. iki yüz on dokuz lira. Teller var. Mangal telleri. iki yüz kırk dokuz lira.
seksen dokuz lira.
seksen dokuz lira pardon.
Hı hı. Şöyle makara seti var. Hortum sarma. Bu da üç yüz liraymış.
Hmm, bak ne güzel şeyler var. Şu ne acaba? Toz alma aparatıymış bu. Nasıl bir şeymiş bu ya?
O değil bence o.
O değil, o değil. O farklı bir şey.
O değil. Sızdırmazlık bandı. Bunu söyledik zaten. Şöyle dekoratif led, led ışıklar var. yetmiş dokuz liraymış.
Aa, onlar da güzel. Şöyle faraşlar var. on dört buçuk lira.
Şöyle fırça çeşitleri var. Bunlar elli dokuz liraymış.
Bak şöyle gayet de güzel ha bunlar. Çekçekli falan.
Banyo aksesuar seti var. Bunlar da iki yüz yetmiş dokuz liraymış. Şöyle altı parça diyor. Göstereyim size de. Başka neler var? Şu katlanır kamp sandalyesini söyledik zaten. Şu halı var.
Halının fiyatı.
Halının fiyatı yedi yüz altmış dokuz liraymış.
Evet, şu güzel bir halı.
Ee, kaşmir halı yüz yirmiye yüz seksenmiş.
Şöyle e, iplerin başına geldik arkadaşlar. Bak şöyle BİM'de. Ne güzel, hala bitmemiş bunlar. Bunları size bir gösterelim. Bunlar altmış yedi buçuktu. Şöyle şu düz, düzler de elli yedi buçuk üçlü. Bak şöyle gösterelim size.
Hı hı.
Az kalmış ama şöyle bak gri var. Şöyle beyaz var.
Şu var. Bak şu da güzelmiş.
Evet, o renk çok güzelmiş.
Baksana şu değişik.
Hı hı.
Değişik. Öğren bayan. Şöyle. Bak şu yeşil de benim hoşuma gidiyor. Şu yeşil var ya.
Hı hı.
Ben yeşil rengini seviyorum zaten. Siyahı var bak onun. Şöyle çeşit çeşit gösterelim bak. Gri.
Şunlar da on beş liraymış.
Tamam, şunlara bakalım. Şöyle beş tane bıçak on beş lira. Şöyle şunlar on beş lira dörtlü. Şu var on beş. Burada ne ararsan on beş.
Şey, bu da hani kahvelerin üstüne falan şöyle şey yapıyorsun ya, onlardan.
Ha, ha, şöyle kakao falan serpme.
Ha, kakao falan serpiyorsun aynen.
Pudra şekeri.
Aynen.
Şunlar on beş.
on beş.
Bakayım daha ne var? Eşyalarda bir şey var mı?
Yok ya, diğerleri aynı galiba.
Şuna fırça.
Ha, bir de o var. Sıfırca.
Hmm. Şu var. Tamam. Şunlar var.
Şu elli liraymış.
elli lira mı?
Evet, bak şöyle göstereyim etiketinde.
Hmm. Tamam.
Bunu da koyalım şöyle. Şöyle bir tane de mop seti var. Bunun fiyatı da yüz otuz dokuz liraymış.
Şöyle bak resimde görüldüğü gibi.
Heh, şöyle göstereyim size.
Şurada bir tane de halı var. Halıyı da söyleyelim.
yedi yüz altmış dokuz lira, yüz yirmiye yüz seksen.
Bak o halı da güzel orada ha. Kaliteli kaşmir.
Evet, markası da güzel.
Hmm.
Şu ne? Bu da şey, tavan boyası galiba. Markası da şöyle.
Fiyatı
Plastik boya, iç cephe plastik boya üç yüz elli dokuz lira.
dış. Ha.
Tavan boyası da üç yüz doksan dokuz lira. Şu alttaki tavan boyası.
Ama bu tavan boyası sanki daha çok büyük. Kaç kilo?
Tavan boyası on yedi buçuk kilo, şu on kilo.
Heh.
Aynen.
Tamam, kilosunu da söyle de aslında bize de lazım.
Aynen.
Ama
Şuna bakalım. Bu da e, televizyon Dijitsu'nun on bir bin.
kaç? elli, elli şey.
elli. elli inç.
elli inç.
Şöyle bir tane masa var.
Masa var.
Bu mu masa?
Bu masa işte. Ee, kaçmış?
Yok bu.
yediye yüz yirmi masa bu. Değil mi?
Ha. Evet evet sekiz yüz lira.
Masa ya.
sekiz yüz lira.
sekiz yüz lira. Güzel bir masa hem de baksana. Böyle kaliteli. Bak şöyle.
Göstereyim.
Altı plastik, şuraları demir.
Hı hı. Bunu da göstermiş olalım.
Sağlam yani.
Şöyle Arnica'nın e, toz torbası süpürgesi var. Bu da dört bin dokuz yüz doksan yedi liraymış. yedi yüz elli volt.
Hmm, bayağı güzel şeyler var burada.
Katlanır kamp sandalyesi de şu.
Şu.
iki yüz yirmi dokuz lira.
Ha, bu şöyle. Küçüğünden.
Hı hı. Şunu da geri koyalım şöyle. Bunları da size gösterelim. Çünkü büyük ürünleri de göstermemizi istiyorsunuz. Ee, böyle ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışıyoruz.
O yüzden.
Sizin söyledikleriniz çok değerli arkadaşlar. Çok önemli. Yorumlarınız çok kıymetli.
Tabii eleştirilerinizi de bekliyoruz ki biz de yani bilmeyerek de olsa hani bir hata yaparsak şey yaparız.
Hı hı.
Eleştiriye de açığız yani.
Mutfak gereçleri var. Bunlar doksan dokuz liraymış. Kaç tane var içinde? üç, dört, beş tane.
beş tane bak, beş adet ne güzel. Çok da pahalı değil yani, doksan dokuz lira.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Bize yorumlara yazarsanız seviniriz.
Bak şu sürahiyi göstereyim. seksen dokuz lira.
Bak şöyle e, cam kupa var. iki yüz elli cc otuz iki buçuk liraymış bu.
Bunun kırmızısı da var ama onu. Neyse ben şunu alayım.
Kırmızısı da aşağı arkada bak. Şurada. Bunu da gösterelim size. Bak bu da güzelmiş.
Hı hı.
Şöyle.
Bunu geri koyalım. Şu dekorlu fincan seti var iki yüz yirmi dokuz lira. Bak biz de almıştık bundan zaten. Size de göstermiştik.
Evet evet, şu Keramika'nın bir ürünü.
Hı hı.
Şöyle bir bakalım. Bak gene kalmış iki kutu daha var burada.
Evet, iki kutu daha var arkadaşlar burada.
Almak isterseniz bak mesela tamam.
Hepsini sırayla gösterelim hani renklerini.
Almak isterseniz gelip BİM'lerden bulabilirsiniz bunları.
Hala bitmemiş yani.
Hala bitmemiş. Bak gördüğünüz gibi burada. Biz geldik tekrar çekiyoruz sizler için.
Şu var mutfak gereçleri otuz dokuz buçuk lira. Bu da böyle şey kare süzgeçli badya altı litreymiş.
Hmm, ne güzel o. İkili değil mi?
Hı hı.
Hmm.
İkili derken yani şey altında şeyi de var. Badyası var, şu da süzgeci.
Süzgeci yani. Bir süzgeç bir de şey badye. Onu, onu demek istiyorum yani.
Aynen. Aha, aynen, aynen, aynen.
Şöyle şekerlik var. Bu şekerlik renkli şekerlik yetmiş beş T L'ymiş. Şöyle bir göstereyim size nasıl olduğunu. Şöyle.
Aa, çok güzelmiş.
Güzel güzel. Şöyle. Hı, bak şöyle.
Güzel. Bunu da koyalım geri. Çok güzel ürünler kalmış bu arada. Bak mesela şu, şunu da söyleyeyim.
Evet.
Atlıyormuş gibi olacağım da sen onu koyarken ben de bunu şunu söyleyeyim.
Tamam, onu koy.
Cam gravürlü kaseler var. Bunlar da on sekiz buçuk lira. Bunlar da Glass in Love markasına aitmiş bu arada.